Hı hı.
Vallahi hepimizin işine gelir. Çünkü şu anda o kadar eve bağlı durumdayız ki hepimiz.
Ben şimdi öğrencime bir tane tez yaptıracağım onunla alakalı. Bursa'nın yani iklim değişikliğiyle Bursa'daki e, su kıtlığı arasındaki ilişki yapacağız. Orada mesela bir supportive vector regression kullanacağız. Hani arz talepten yola çıkacağız.
Evet.
Hani bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi de oydu. Arz talep, yani suyu indekslerden ziyade var olan nüfusla arz talebi ilişkilendirmeye çalışıyoruz şu an. Böyle Bursa'dan veriler de topladık.
Hı hı. Dayız ki.
Belediye sağ olsun. İstanbul'a göre daha veri veriyor.
<laughs>
<laughs> Ne hikmetse. Ee, şimdi verileri aldık. Şimdi öyle bir şey aslında dediğiniz gibi hocam. Bazı şey de yapabilirsiniz mesela. Hibrit bir şey de olabilir. Hem dinamik hem istatistik model. Mesela onlar da çok.
Bak Abdullah karıştırma. Yani şimdi bakın <laughs> e, de, tabii biz daha bir tanesini yaptık da ondan sonra ikisini bir arada nasıl çalıştırırızı konuşuyoruz. Şimdi bakın e, burada dinleyenlere bir bilgi vermek açısından e, iklim modellemesi dediğimiz şeyi bütün dünya çapında yapmak zorundasınız.
Değil mi?
Yani sadece Akdeniz'in iklimini modelleyeyim ya da işte ne bileyim Pasifik'i modelleyeyim gibi bir iklim modellemesi yapamıyorsunuz.
Yapabilirsiniz mesela. Hibrit bir şey de olabilir. Hem dinamik,
Bak, onun içinde yani koştuğunuz bütün modeller bütün dünyayı koşmak zorunda.
onlar da çok. Abdullah karıştırma.
Dolayısıyla da inanılmaz bir hesaplama gücü gerekiyor. Şimdi siz bu modelleri bir kilometre çözünürlükle cevap verecek şekilde çalıştıracak olursanız o modelin çalışması yüz sene sürüyor. Siz de yüz sene sonra zaten o iklimin ne olacağını görmüş oluyorsunuz.
Kuantum bilgisayarlar geliyor hocam.
Onun için ya ne gelirse gelsin. Şimdi hani o, o zaman da başka bir şeye ihtiyacımız olacak.
<laughs>
Dolayısıyla burada yaptığımız şey çözünürlüğü diyelim yüz kilometre olan modeller çalıştırmak. Çünkü yüz kilometre olan modeller çalıştırırsanız bunu altı ayda koşabiliyorsunuz. Size yüz kilometre çözünürlükte veri veriyor. Ondan sonra o altı ayı alıp onunla bir fikir yürütebiliyorsunuz. Şimdi dünyada yapılan iş bu şu anda. Size gelsin şimdi. Yalnız tabii yüz kilometre çözünürlük bizim elimize geldiği zaman, yani diyelim Eskişehir Belediyesi'ne yüz kilometre çözünürlüklü bir veri verdiniz. Hiçbir işlerine yaramıyor.
Evet.
İşlerine yarar hale getirebilmek için onu yüz kilometreden bir kilometreye indirmek gerekiyor. Bunu yapmanın da iki tane yöntemi var. Birincisi, bu yüz kilometre çözünürlüğe getiren sistem neyse aynı sistemi bir kez daha çalıştırıp yüz kilometreden bir kilometreye düşürmek.
Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de e, bu yüz kilometrenin köşeleri, yani şöyle bir kare düşünün. Bunun köşelerindeki değerleri alıp içeride ne olacağını tahmin etmek gerekiyor. Buna da istatistik modelleme deniyor. Şimdi dolayısıyla siz geçmişte mesela, şimdi Günay'la konuştuğumuz şey o. Siz geçmişte diyelim kırk sene boyunca bunun köşelerinde ne olduğu anlıyorsunuz devamlı. Ondan sonra ortadaki bir noktada bu köşedeki değerlerden ne çıkacağını tahmin ediyorsunuz. kırk sene boyunca bunu yapan bir algoritma hazırlıyorsunuz. Geçmişteki veriye dayanarak. Ondan sonra ben size gelecekte bu köşelerde ne olduğunu verdiğimde bu noktada ne olacağını çıkartabiliyorsunuz gelecekle ilgili olarak. Buna da istatistik modelleme deniyor. Ama bu daha çok bir nokta için çalışabiliyor. Çünkü her nokta için bu işlemi ayrı komplike. İkisinin arasındaki temel fark, yani şu anda Türkiye'de epey çok insan dinamik modelleme yapıyor ama istatistik modelleme benim gördüğüm kadarıyla çok fazla yapan insan yok. Abdullah, doğru muyuz?
Katılıyorum hocam, yüzde yüz doğru. Yani ben bir, bir, herhangi bir istatistik modelleme yapana doğru düzgün denk gelemedim açıkçası. Zaten ilk başlarda aslında bu veri asimilasyonu olarak başlamıştı. Yani bu atmosfer bilimlerinde böyle çok yaygındı sizin dediğiniz gibi. Ama dinamik yapmak nedense herkesin çok daha böyle hoşuna gidiyor. Aslında bir şey fark ediyor mu da o da çok önemli. Şimdi biz Tufan'la bunu sorgulamak istiyorduk. Hadi bir ara bir toplanmıştık hatırlıyorsanız.
Evet.
Aslında bir şeyi in, dinamik olarak küçülttüğünüzde hani dediniz ya zaman kaybediyoruz altı ayda. Yani mesela yüz kilometreden elli kilometreye düşürmek bize bir şey kazandırıyor mu sorusu da aslında bir anlamda onu çıkartıyor. Yani öbür türlü zaman kaybı da olabiliyor. Mesela taşkın çalışmalarında özellikle benim son günlerde yoğunlaştığım, yani bir kilometre olsa on kilometre olsa arasında bir fark, fark olacak mı? Mesela bunu sorgulamaya başlamıştık biz bu anlamda. Ama tabii bu da daha fazla bir çalışmayla gerekiyor ve bunun istatistik olarak küçültmek ne kaybettiriyor acaba? Bilgi kaybettiriyor mu? Mesela o da önemli bir konu. Şimdi bu
E tabii ki şimdi bunu ben esasında en son Kamil'i gören var mı? Kamil'e söylemiştim. Ee, yani bu diyelim işte elli kilometre, yirmi kilometre, on kilometre, beş kilometre, bir kilometre küçüldüğü zaman ne etki yapıyor? Yani nerede bir sınır var? beş kilometrede mi duralım? bir kilometrede mi duralım? Hani neresi şu anda vakit kaybı olur modelleme yaparken? Bunu da ortaya çıkartmak gerekiyor.
Açıkçası o yüzden hocam yani istatistik model aslında yani şey de karşı e, bu güzel bir problem. Şöyle bir problem var. Gerçekten şimdi yüz kilometre geniş bir alan. Bunu diyelim ki yüz kilometrenin istatistik olarak bir kilometre düşürdüğümüzde acaba var olan yağışı nasıl bir bilgi kaybı yaşatırmışız? Ve dinamik olarak bir kilometreye kadar düşürdüğümüzde acaba benzer bir bias var mı aralarında? Yani istatistik ve şey. Yani sonuçta amaç mantık şey ya, buradaki veriyi dinamik olarak veya istatistik olarak küçülttüğünüzde bu veri kullanılabilir ve işlenebilir bir veri. Örneğin bu tabii alanın şey yapan çalışanlara göre de sorgulanacak. Ben mesela kendim için taşkın için sorguluyorum veya su kıtlığı. Benim amacım o. Ama mesela diyelim ki biyoçeşitlilik çalışan birisi için orada belki ayrı bir hikaye dönüyor. Yani orada mesela sorgulanabilir.
Tabii ki canım, biyo, biyoçeşitlilik en son Tuğba hatırlar onu. Ne, hangi, ne çamıydı o? Düzler çamı.
Versin.
Antalya'da düzler çamı çalışırken biz oradaki e, arkadaşlar şey diyorlardı ya işte bize yüz metre çözünürlükte veri lazım, böyle siz on kilometre veriyorsunuz, olmaz öyle şey diye.
<laughs>
E, dünya böyle yani, adamlar e, yüz metre çözünürlükte veri istiyorlar. Nereden bulundu dünyanın neresinde yüz metre çözünürlük? Evet, başka arkadaşlar.
Ama dediğiniz şey dediğiniz şey yine şey geliyor hocam.
Convective permitting deniyor. Ee, işte bu on kilometrenin altındaki modelle, modellere. Yani orada genelde şey yapıyorlar. Yani bir kilometre çözünürlükte e, büyük bir alanı koşmak yerine bir tane event seçiyorlar. Yani işte mesela çok yağış almış, sel olmuş bir e, şeyi seçiyorlar, e, olayı seçiyorlar ve onu modellemeye çalışıyorlar o bir kilometre veya işte bir de tabii saatlik veri. Yani bu hani üç saat, üç saatte, saatte de değişiyor ya o hani aldığı yağış vesaire, onu yapmaya çalışıyorlar. Yani şeyden ziyade işte biz bir kilometreyle işte ne bileyim Türkiye'yi koşalım gibiden ziyade bir e, olay seçip onu gerçekten düzgün verebiliyor mu? Sonra bir de şey yapıyorlar. Perturbation yapıyorlar. Yani modelde birazcık initial şeyleri değiştirerek, e, e, condition'ları değiştirerek acaba hani daha farklı bir şey, istatistiğine bakıyor aslında şeyin, ya, istatistiğine derken olasılığına bakıyor. Olayın olasılığına falan bakıyor.
Evet.
Yani o, o, o şekilde yapıyorlar burada. Daha çok hani e,
Açıkçası çok karmaşık modeller ya. Yani açıkçası ben de düşündüğüm zaman şimdi bu iklim modellerinde birçok şeyde çalıştırdığımız zaman gerçekten özellikle en büyük sıkıntı uncertainty. Yani bu büyük bir yani belirsizlik kaynağı açıkçası. Yani Bunu belirlemek ayrı bir şey. Sadece bu hani iklim modellerine has bir şey değil. Hidrolojik modellerde de öyle. Yani çok büyük bir sıkıntımız var, uncertainty. Ama bence bu uncertainty'nin kaynağını bulmak bence çok zor bir şey gibi geliyor bana modellerde. Yani biz birçok şey yapıyoruz. Hani mesela hatırlarsanız bizim uncertainty'miz veya bias, bias'ımız azalıyordu şey zamanında. Yağış olmadığı zaman. Mesela yağış olmadığı zaman model iyi çalışıyor diye bir sonuca gitmiştik. <laughs> Hatırlıyorsanız. Yağış no yağış no cry. Ondan sonra modeller.
Yağmayacak, güzel diyor. Güzel, e, yağmayacak diyor.
O yüzden yani bu aslında model
Evet, diğer arkadaşlar konuşacak bir şey varsa, yani biz kendi aramızda muhabbet etmeyelim. Siz bir şey söyleyin, konuşun ki.
Konuşacaksanız mikrofonunuzu tekrar kontrol edin.
Evet.
Mikrofonunuz kapalı olabilir. Ee, şu anda bayağı bir insanın kapalı çünkü.
<laughs> Hoca beni yoksa kale almıyor. Benim soru, çok sorulara cevap vermiyor olmasın.
Ha yani.
Hocam her eve çekilince bir de şey, ben bir haber görmüştüm de o şey havanın kalitesinde bir e, iyi bir miktarda artış olmuş. Bir de şey var tabii ki bu işin yani iklim üzerinde etkisini değerlendireceğimiz zaman karbondioksit salınımının da azalmış olması da önemli bir faktör.
Evet.
Ben buradan topu biraz böyle şey yapıyorum. Ee, yani koronavirüstür. E, milletin işte herkesin yani çoğunun e, eve kapanması ve şey mobilitenin araç anlamında azalmış olması salınımında etkisi anlamında olumlu bir etki yaratmış olabilir mi acaba diye böyle bir şey yapayım.
Mert Fırat'ın da kulakları çınlasın benzer soruyla. <laughs>
Evet, evet. Oradan da biraz şeyler var.
Ya ben şeyi anlayamadım. Şule paylaştı onu. Bu e, buzulların erimesi neye yol açacak? E, altında ne virüsler var kim bilir sorusunu Diler sormuş
Hmm.
Hmm.
dün akşam. Neyse, şimdi şöyle bir şey var. Genel olarak bakacak olursak buna. Ee, önemli tarafı, evet, iklim değişikliğine çok büyük etkisi olacak. Çünkü hani bunu dün akşam konuştuğumuz başka bir arkadaş söyledi. Şu anda Çin'de yirmi milyon telefona ulaşılamıyormuş.
Hocam bu şey öldüler anlamında mı?
Hmm.
Şimdi öldüğü anlamında değil ama en azından şu anda sistemde değil anlamında o yirmi milyon kişi. Yani iş gücünden nereden baksanız yirmi otuz milyon kişi Çin'de çıktı bir anda. Bu da tabii oradaki üretimin ciddi miktarda düşmesi demek. Üretimin düşmesi demek, elektrik tüketiminin düşmesi demek. İşte o da adamlar elektriği ağır çoğunlukla kömürden kazanıyorlar. Kömürlü termik santrallerin çalışmıyor olması anlamına geliyor. Bu da bir, hava kirliliğini azaltıyor. İkincisi karbondioksit salımını azaltıyor. Onun için de kısa vadede bunun etkilerini göreceğiz. Yani bu sene Mayıs ayında Mauna Loa'daki karbondioksit tepe yaptığında bakacağız. Hani dört yüz on yedinin üstüne çıkmasını ben çok fazla beklemiyorum bu durumda. Çünkü bütün dünya şu anda durmuş vaziyette. Ama hani
Üretimin de büyük çoğunluğu Çin karşılıyor galiba zaten, değil mi hocam?
yani büyük çoğunluğu demeyelim ama ciddi bir kısmı Çin'den geliyor bu salımların.
Çin'in Çin'deki salımların yüzde yirmi beş oranında azaldığını alakalı bir haber var.
Evet, şimdi üstüne Amerika'sı, Avrupa'sı bunlara bak, yani şu anda salım yapan ülkelerde çok ciddi bir düşüş var.
Şu anda yüzde yirmi beş.
Ekonomik bir şekilde aktivitenin azalmasından kaynaklanan. Yalnız şimdi bunu uzun vadeye götürecek olursak hani inşallah iki bin yirmi birin ortası gibi bir zamanda dünya kendisini toplamış olacak.
<laughs> Enteresan gerçekten yani, değil mi?
Ve yani
İnşallah.
Bu böyle <laughs> zor da.
ha?
Çok enteresan.
Hayır ama yani şimdi bunu ben söylemiyorum.
Böyle giderse.
Aytaç'ın dün paylaştığı rapor bu.
<laughs>
Evet.
Adamların söylediği bu üç, e, dalga halinde gelecek. Bu daha birincisi ve tepe yapmadı bu dalgada. Yani dünya.
Dalgalandım da duruldum olacak.
Hocam
Ha,
Hayır, bir de mesela şey
üç şey
şimdi önce bu iş bir bitsin.
açısından
Ondan sonra bir görelim ne olacağını. Yalnız bu toplandığı anda dünyanın önünde iki tane seçim var. Ya bazı şeylerin gerçekten şu anda olduğu gibi yapılabileceğini fark edeceğiz. Çoğu da hani ben dün akşam şeyde de söyledim biliyorsunuz. Mert'leyken de söyledim. Ee, son bir on beş gündür düşünün. Alışverişe çıktığınızda ne satın alıyorsunuz? Yani on beş gün önce makarna satın alıyorsunuz.
Makarna. Gıda.
çubuk kraker.
Gece.
Ha, tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdı.
Tamam mı? Şimdi bunlar sizin gerçek ihtiyaçlarınızdır. Yani bunları sağladığınız an, hani e, demin öbür toplantıda şey konuşuyorduk. Maslow'un hani bu ihtiyaçlar piramidi var. Biz şu anda o ihtiyaçlar piramidinde en dibe indik.
He, he, evet.
Yani biz tamamen işte güvenlik, karnımızı doyurma falan gibi noktalardayız.
Evet.
Ve Wi-Fi.
Ve
Bunun şey olacağını düşünüyorum hocam. Tekrar aynı tas aynı hamama döneceğini düşünüyorum yani. İnsanlar ay çok sıkıldık işte bir çıkalım, işte bu iş bittikten sonra işte ay bir çıkalım şey yapalım, kafelere sonra işte yok bir şeyler alalım, kıyafet alalım kendimize falan diyecekler yani.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ben bence
ya maalesef kısmen evet.
Ama şu an değil. Daha farklı.
Ama işte dünyanın kırılma noktasını bu belirleyecek.
Evet.
Yani çıkıp bunları alalım mı diyeceğiz? Yoksa biz ne bileyim altı ay önce bunlarsız gayet mutlu yaşıyorduk. Her şey de yolundaydı. Ben niye aptal aptal para harcayayım? Belki şunu diyeceksin. Ben bunu yapacağıma eve bir tane e, solunum cihazı alayım.
<chuckles> Evet, o, o olabilir.
Evet.
Hocam başka, başka sektörler.
Yani başka sektörler gelişiyor olabilir.
Yani bunu ama biraz şimdi mesela biz zaten hep düşünüyorduk bence hani diyelim hani grup tanıdığım insanlar olarak yani şu şurada zaten çok fazla tüketmenin hani kötü olduğunu düşünen zaten tipleriz yani.
Evet, evet.
O tipler evet biraz daha düşünebilir hani takkiyi alıp önüne ama hani diğer kesim için aynısını söyleyemeyeceğim yani.
Ama o kesim de bunu ilk defa gördü. Yani bu tüketim pattern'ıyla bir şekilde başımıza gelen belanın bir alakası var. Ve hani insanlar sokağa çıktıklarında, kafalarını pencereden uzattıklarında daha rahat nefes almaya başladılar.
Evet.
Şimdi bu çok kıymetli bir şey. Ve bunun üstüne bir de evet gerçekten işte on beş Mayıs civarı Mauna Loa'da gerçekten dört yüz on yedi P P M'in üstüne çıkmayacak olursak o çok çok güzel bir haber olur dünya açısından.
Bu arada Robert, e, Robert Ki, şey, e, doğru mu söylüyorum? Ralph Keeling, Ralph Keeling açıkla, ona sormuş hani nedir bu koronavirüs ve e, karbon salınımı ile alakalı.
Oh. Ha.
O şöyle demiş, e, bunun bir karbondioksit seviyesindeki etkisinin görülmesi için dünya çapındaki karbon salınımının yüzde on oranında düşüp ve bunun bir yıl boyunca sürmesi gerektiğini söylemiş.
Evet.
Yani burada bir değişiklik olmayacağını, şu e, yaşadığımız sürecin e, karbon e, seviyelerinde sıfır nokta beş P P M'lik bir e, değişikliğe neden olabileceğini tahmin etmiş.
Şimdi Aytaç, bu biyojeokimyasal döngüler özellikle zaten çok uzun süreçler. Yani Levent Hocam daha biliyor. Bu modellerde de biliyorsunuz şeyler katılıyor.
Evet.
Yani iklim modellerine jeokimyasal döngüler de katılıyor artık, kimyasal. Ve bunlar hani bir günden on güne kadar olan süreçler değil açıkçası. Bir atmosferdeki karbonun tekrardan yere depolanması üç yüz yıllık bir süreç.
Aynen öyle. Yani mesela
Dolayısıyla yani bu tekrardan böyle bir etkisinin görülmesi veya atmosferdeki tepkisi böyle bir anda bugünden yarına olacak bir durum değil zaten.
Ama Abdullah bak, Aytaç'ın söylediği lafa dikkat et.
zaten mesela bu haberde de şey söylemiş ekstradan.
sıfır nokta beşlik bir azalma görülebilir anca diyor. Zaten bizim beklediğimiz e, dört yüz on yedi nokta dört olacağına dört yüz on altı nokta dokuz olacak.
Aynen.
Yani aradaki fark o kadarcık sadece karbondioksitte.
Aynen öyle. Yani zaten mesela aynı şey demin konuştuğumuz şeyi de söylüyor bu haberde de. Ee, Çin'in salımları yüzde yirmi beşi düştü diyor. Bu da zaten tek başına dünyadaki toplam karbon emisyonunun yüzde altısına denk geliyormuş. yüzde altılık bir düşüşe geliyormuş sadece Çin.
Evet. Yani otomatik Çin'den gelen sadece o kadar bir fark yaratması gerekiyor diye umuyoruz.
Evet.
Evet, yani bu durum öyle. Bu arada e, otuz beşinci dakikadayız. E, kapatıp devam edebiliriz. Yani so- birazdan haberiniz olsun. Birazdan kesince tekrar aynı linkten devam edebiliriz.
Ben bu arada
Ya da
Ya,
şeyi merak ediyorum ya, bu hani yirmi milyon dediniz ya, yirmi milyon kişinin e, aktivite olmamış ya telefonlarında. O, o hani çalışmıyorlardan ziyade bence hastalar o insanlar. Öyle mi yani?
ya hasta olabilirler, ölmüş olabilirler, telefonları da fabrikada bırakıp eve gelmiş olabilirler. Yani bu çok güvenilir bir bilgi değil ama yani böyle bir laf var ortada.
Evet, öyle şeyler de oldu.
Çok fazla demek ki o zaman sayılar da çok şey değil, e, gerçekçi değil herhalde.
Ne zaman oldu ki?
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kapanacak olursa herkese iyi akşamlar, merak etmeyin. Arada böyle bir takım şeyleri düzenleyip konuşsak iyi olur.
Evet.
Aklınıza bir şey de geliyorsa konuşalım.
Tamam.
Ben bir de şeye söyledim bunu. Ee, Cuma e, grevlerini yapan çocuklara. Onların da bu saatte toplantıları var. Onun için hiçbiri yoklar ortada bildiğim kadarıyla. Yalnız bir daha böyle oturup konuştuğumuzda onlar da katılıp soru soruyor olabilirler.
Şu an alınabilir.
Aklınızda olsun. Ve hep birlikte de
Hı hı.
Tamam.
konuşalım. Yani sadece teknik şeyleri değil, biraz daha hani her, hepimizi ilgilendirebilecek genel iklim değişikliğiyle ilgili konuları da konuşsak iyi olur.
Evet hocam.
Güzel olur hocam. Özellikle bu iş dönüp dolaşıp hani konuşuyorduk ya, siz de Fatih Altaylı'yla konuşurken diyordunuz ya hocam. İş dönüp dolaşıp yine ekonomiye dönecek veya iş yine to- toplumsal ilişkilere, artık kapitalizme neyse artık. Velhasıl hani bunun da bu örüntüleri de mesela konuşabiliriz.
Hep öyle.
Yani gerçekten şu an dünya büyük bir devrim yaşıyor ya da de yaşamak üzere, bilemiyorum artık. Bütün şekiller de işte dünyada var olan kapitalist sistemin özellikle getirmiş olduğu davranış örüntüleri yavaş yavaş değişiyor. Bunları da mesela ayrıca tartışabiliriz yani.
Ya oğlum konuşun, soru sorun, fikir bildirin.
Şöyle koyayım bunu da.
Tamam.
Evet.
<laughs> Ay.
<laughs> Sorularınızı ona göre sor.
Yok yok yani bakın bu tek gecemiz değil. Yani nasıl olsa pek çoğumuz eve tıkılmış durumdayız. Onun için de hani bu başka bir zaman başka bir saatte de toplanırız ya da çok istiyorsanız hoşunuza gittiyse vakit söyleyin. Deyin ki akşam saat dokuzdan ona, dokuzdan dokuz kırka her akşam toplanıp bu konuyu konuşalım.
Ne tatlı köpek öyle ya. <laughs>
<laughs>
Saat onda da galiba Cumhurbaşkanı konuşacakmış.
Açıklama yapacakmış, evet.
Yasak, yasak değil mi acaba hocam?
Sokağa çıkma yasağı, sokağa çıkma değil de İstanbul'da bir karantina olabilir.
Hemen makarna almalıyım arkadaşlar. Görüşürüz. İyi bakın, ben makarna almaya gidiyorum.
<laughs>
Sen koş. Tuvalet kağıdını da al.
Vallahi ben aynısını yaptım. Geçen cumartesi haber geldi. Ben hemen gittim makarnaları topladım geldim. Saat on ikide sokağa çıkma yasağı geldi bana.
O zamandan bu yana ben içerideyim.
<chuckles>
Bana yasak var nasıl olsa.
Ya ben iki haftadır sokağa çıkma yasağı içerisinde yaşıyorum.
Hocam şu
Çok yani tabii buradaki gibi olursa çok kötü değil. Ee, markete gidebiliyoruz, spor yapabiliyoruz. Yani spor yapmaya falan çıkmak her şey serbest.
Yani amaçsız, amaçsızca dolaşmak senin sadece, değil mi Cem?
Ama iki kişiden amaç aynen amacının olması. Çıkıyorsan bir amacının olması gerekiyor. Ve spor yapıyorsan da tek başına spor yapabiliyorsun. İki kişi çıkamıyorsun. Şu anda Almanya'daki yani Münih'teki durum bu şekilde. Ee, bu tabii Bavarya eyaleti için. Diğer eyaletlerde tam olarak daha ilan edilmemişti. Sonra e, tüm şeyde sonra zaten evet tüm eyaletlerde bunlara dikkat edilsin dendi.
Çağla da benzerini söyledi.
E, tabii böyle olursa yaşanıyor. Çok sıkıntı değil.
O zaman gute Nacht.
Ya aslında burada da öyle. Yani e, sokağa çıkma yasağı yok aslında ama hani kafeler, barlar kapalı, e, işte restoranlar kapalı. Nereye gideceksin ki zaten? Ya market